Günaydın ve selam. Vlogumun başlangıcını atıyorum burada. Bir haftalık Didim'e gidiyorum. İşte 4 gün Didim, sonra 3 gün Denizli tarzı bir plan olacak. Şimdi yola çıkıyorum. Babam aşağıda beni bekliyor. Birazcık bekletmiş oluyorum. Evet, burada bavulum var. Bir de sırt çantam var. Gidelim.
Tamam, fark etmez abi.
Selam. Şimdi biz eve geldik. Şu an çok utanıyorum. Miray'ın yanında ilk defa vlog çekiyorum çünkü ve Miray makyaj yapıyor.
Bitti ama.
<laughs> Bitti.
Bitti, hazırım.
Şimdi nereye gidiyorduk Miray?
Altınkum.
Altınkum'a gidiyoruz. Orada oturacağız, sohbet falan edeceğiz.
Hayatımız yollarda geçiyor anlayacağınız.
Hala yoldayız.
Söyleyecek hiçbir şey yok şu anda.
Hala yoldayız ve ne kadarımız kaldı?
Bakıyorum. 7 dakikamız vardı, şimdi 9 dakikamız var.
Evet. Miray bana destek oluyor çünkü ben utanıyorum. Miray bana destek oluyor. <laughs> Günaydın. Şimdi uyandık ve kahvaltı yapıyoruz. Birazcık da geç yattık. Geç kalkmadık aslında. 11.30 gibi kalktık ama yine de yorgunuz. Evet, şimdi duşa girdik öyle bir kendimize gelelim diye. Çünkü çok yorgunduk. Miray öldü. Yatıyor. Şu an gösteremem. Çok özel çünkü. Ben de oturuyorum. Birazcık uyuyacağız sanırım. Çünkü akşam sahile gideceğiz ve fotoğraf çekeceğiz gün batımında ve batmışken işte denizin içinde o ünlü fotoğraflar var ya flaşla çekilen. Onları bir deneyeceğiz yapabiliyor muyuz diye. Öyle. O zaman akşam çekerim çünkü şu an hayatımız çok boş ve sıkıcı. Bay bay. <laughs> Yer misiniz?
Yer misiniz?
Köfte ekmek yapacağız şöyle. Bizim menü. Menünün güzelliği şaka mı? Ben <laughs> Miray
Kalmanın artıları. yanıyorum.
4.30'a kadar uyuduk. Sonra uyandık. Duşa girdik ve sonra markete gittik.
Bütün detaylar ama asla hiçbir atlamıştım. Onun hangisi olduğunu hatırlamıyorum.
Şimdi yiyip yemeğimizi yedikten sonra sahilde fotoğraflarımızı çekeceğiz. Biraz otururuz. Denize gireriz belki çünkü bugün girmedik. Ve gece vakti deniz nasıl oluyor bir deneyimlemek istiyoruz. Korkuyoruz birazcık ama. Bakalım. Sahilde görüşürüz o zaman. Birazcık bahçe gezdireyim. Böyle. Köftem. <laughs> Salıncak var.
Biz hazırlandık, bebek gibi olduk ve şimdi fotoğraf çekilmeye gidiyoruz. Sahilde. Şimdi biz fotoğraflarımızı çekindik. Çok da güzel oldu.
Daha bitmedi.
Kanka bayağı güzel çıkıyor ama.
Bitemez.
Bir de karanlıkta çekeceğiz.
Kanka çok güzel çıkıyoruz ikimiz de.
Görüyorsunuz. Evet, bayağı iyi çıkıyoruz.
<laughs>
Koyarım zaten. En son çekildiklerimi görürsünüz.
Yarısını. Aynı elbiseyle ikimizin de profilinde.
Evet, elbise bu arkadaşlar.
<laughs>
Bakın görüyorsunuz. Çok güzel değil mi? Miray'ın güzelliği artı elbisenin güzelliği. Artı bir Naura.
Yo.
Artı bir Naura. <laughs> Kolyem nasıl kızlar?
Yo.
Nasıl? Beğendiniz mi? <laughs> Evet, biz şimdi fotoğraflarımızı çekindik. Denizin içinde flash'lı da çekildik.
Çok güzel çıktı.
Bayağı iyi oldular. Yani şu an aşırı meraklıyım. Editleyince falan nasıl neler çıkacak çok merak ediyorum. Şimdi eve doğru yürüyoruz ve üstümüzü falan değiştirip bir çay içeriz, cips yeriz, öyle <laughs> klasik bir date yapacağız. Evet, şimdi tekrardan hazırlandık. Böyle basit bir şeyler giydim ama makyajım çok abartı gibi duruyor. Aslında abartı bir makyaj yok. Ama sim falan vardı o herhalde. Neyse şöyle. Sadece çay içeceğiz ve yanımızda cipsimiz var. Tek olayımız bu. Ama olsun. Her zaman bilemeyiz arkadaşlar. Ne zaman hayatımızın aşkı karşımıza çıkacak bilemeyiz. O yüzden her zaman güzel olmalıyız. Zaten güzeliz kızlar ama her zaman hazırlıklı olmalıyız. Selam ve günaydın. Biz şimdi kahvaltımızı ediyoruz. <laughs> Birazdan Altınkum'a ineceğiz. Beach'lere bakacağız. Beach'lere bakacağız birazcık. Hangisi daha güzel falan. Öyle.
Görmüşüm toprak atan yok arkadaşlar.
<laughs> Saçma bak.
Yaşlılar beni diğer istemesinler diye uyuyorum.
Ne? Yaşlılar beni diğer istemesinler diye uyuyorum. <laughs> Uyumata yap kanka bir. Professional. Nasılız bacım? Yorumlarda yazın.
Selam. Bütün gün bir şey çekemedim çünkü birazcık, çok azıcık koşuşturmalı oldu sabah beach'te.
Bir de telefon detoksu yaptığımızı söyle çabuk.
Evet, birazcık da telefon detoksu yaptık. Telefonları şarja koyduk ve 3-4 saat oldu mu? 3-4 saat boyunca elimize hiç almadık.
Oldu kanka.
Parka gittik, sahilde yürüdük, full sohbet ettik. Gayet güzeldi telefon detoksu yapmak. Tabii dayanamadık. Şu an elimizde telefonla oturuyoruz. Ama güzeldi. Öncesinde de beach'te birazcık ortam farklıydı normal beachlerden. İnsanlar <laughs> farklıydı. Benim için farklıydı.
Bence de farklıydı kanka.
Miray no, ha, farklı mıydı?
<laughs>
Tamam. <laughs> Ama güzeldi yani ve ben denizi çok beğendim. Ve hani taşlık değildi çünkü kumdu. O yüzden rahat bir şekilde girebiliyorduk. Bence güzeldi yani, sevdim. Bayağı da durduk yani, 11.30'da falan gitmiştik. Akşam 6.30'da falan çıktık yani 7 saat durduk. Öyle. Birazcık fiyatlardan bahsetmek istiyorum. Belki siz de gelmek isterseniz bir bilginiz olsun diye. Kendime bakmam lazım, buraya bakıyorum. Giriş Sensation'a gittik biz. Ve giriş ücreti 300 liraydı. Bir de harcama limiti vardı kişi başı. 750 liraydı. Fiyatlar genel olarak iyiydi. Kokteyller.
Oturma yerine göre değişiyormuş ama galiba harcama limiti. Biz biraz ortaya doğruyduk yani şeye çok yakın değil. Denize çok yakın değildik. Biraz daha ortaya doğru bir yerde oturuyorduk. Önümüz için yanımızdaki kızlara adam 1000 lira falan demişti. Ama 750'den başlıyor gibi sanki. Ben öyle anladım, algıladım yani.
Ha, piramit gibi bir şey yani.
Yani muhtemelen.
Localar zaten çok farklı ama onun da bir piramidi varmış. Ya bizim için 750 liraydı yani harcama limiti. Ve kokteyller 300 liraydı. Yemekler genel olarak 300 küsür, 400 küsür falan diye. Genel olarak normaldi bakıldığı zaman. İşte harcıyorsunuz yani o 750 lira her türlü harcanıyor. O şekilde. Bu kadar. <laughs> Küçük bir bilgilendirmeden sonra. Biz birazdan uyuruz zaten. Çünkü sinekler bizi çok soktu. Şu an rahatsız olduk. <laughs> İçeri geçeriz. Öyle o zaman yarın herhalde biraz geç uyanacağız ve akşama doğru aynen akşama doğru bir denize gireceğiz.
Burada takılacağız. Akşam Altınkum'a gideriz.
Sonra Altınkum'a gideceğiz. Onları çekerim diye umuyorum. Unutmazsam, birazcık cahilim bu konu. O zaman hadi good night, görüşürüz. Selam. Ben sabah çekmeyi unuttum. Bayağı aklımdan çıktı. Biz kahvaltımızı yaptık ama çok geç uyandık ve şu anda saat 4.30. <laughs> Daha yeni denize gidiyoruz. Birazcık akşam sefası tarzı bir şey, çok sefa olacak. Akşam denizi tarzı bir şey yapacağız.
Dün fotoğraf çekildiğimiz, dün mü çekildik biz fotoğrafı?
Öyle. Hayır kanka.
Ha, dünden önce fotoğraf çekildiğimiz yere bu sefer denize girmek için gidiyoruz.
Aynen. Birazcık yosunluydu. Ben akşam vakti gördüğüm için çok korkmuştum. Umarım şimdi girebilirim.
Biraz
Bilmiyorum, birazcık yosunlardan korkuyorum saçma bir şekilde.
Su içmeme rahat ver. Bu nasıl bir cümleydi amına koyayım?
<laughs> İzin nerede su iç?
Rahatça su içmeme izin ver diyecektim.
Gözükmüyor. Günaydın. Şimdi dün akşam ben yine çekmeyi unuttum ama biz Altınkum'a gittik ve oturduk, sahilde oturduk. Yemek yedik. Öyle şimdi yola çıkıyoruz. Denizli'ye geçiyoruz. Bir de otobüsümüz var saat 11.30. Öyle bir şeyler yiyip otobüse gideceğiz. Biraz da Denizli'de vlog devam edecek. Çekemediğim vlog. Çok çekemiyorum. Alışık olmadığımdan büyük ihtimal unutuyorum genel olarak. Genel olarak anlatıyorum. Etrafı gösterdiğim bir vlog olmasını isterdim açıkçası. Daha böyle çevreyi göstereyim. Çünkü ben bir vlogda bunu isterim. Ama unutuyorum. Ve Instagram'da yok biliyorsunuz. Ondan dolayısı böyle bir şey çekme şeyim de kalmamış gibi geliyor. Böyle Instagram için çekiyormuşuz gibi sanki öncesinde. O yüzden unutuyorum yani. Çok unutuyorum. Neyse Denizli'de biraz daha çekmeye çalışacağım. Unutmamaya çalışacağım. Öyle. Bakın. Bavulum da burada.